Evet, merhabalar. Yarın kurumumuzda deneme sınavı yapılacak. Bir iki hatırlatmada bulunacağım sadece. Bir, bütün öğrencilerimizin deneme sınavımıza katılmasını rica ediyorum. Mutlaka ama mutlaka öğrencilerimizin katılımını sağlayalım. Neden? Çünkü bu sınavda biz öğrencilerimizin eksiklerini tespit ediyoruz, analizini gerçekleştiriyoruz E U T E K yardımıyla. Konular bitti, bitecek. Birçok derste konuları tamamladık. Artık tekrarlarımızı yapıyoruz. Diğer bazı derslerimizi de bitirmek üzereyiz. E burada artık yılın bütün konularını biz görebiliyoruz, ölçebiliyoruz deneme sınavlarında. Eksiğimiz neredeyse o eksiği bir an evvel tamamlayalım ki yıl sonunda yapılacak olan o sınıf belirleme sınavlarına en hazır biçimde gidebilelim, eksiksiz oraya ulaşabilelim. Bu açıdan bizim neye çalışacağımızı, hangi konuları önceleyerek çalışacağımızı bu analizler belirleyecek. Deneme sınavına katılsın ki öğrenci bu analizimizi gerçekleştirebilelim. Birincisi bu. İkincisi de öğrencimizin gerçek seviyesini ancak ve ancak bu sınavlarla görebiliyoruz. Başka bir seçeneğimiz yok. Ha, okullarda da sınav yapılıyor. Okullarda da hocam sınavlara giriyor öğrencimiz. Fakat okullardaki şartlar ve imkan gereği öğrenciler otuz beş kişi bir sınıfta ders görüyor, sınav yapıyorlar. Yan yana öğrenci aynı sınavı birlikte yapıyorlar. Yani okuldaki öğretmen arkadaşımız da hangi birisini ne kadar kontrol edebilsin. Ve benim çocuklarım da zaten <laughs> okullarda, oradan da bilgi alıyorum. Yıllardır takip ediyoruz. Öğrencilerden bildiklerim var. Yani matematiği on dokuz yapıyor. Bu, bu seneki öğrencilerimden değil. Ee, geçen senelerden tanıdığım öğrenciler. Yani sayısız örneği var bunun. Mümkün değil yani. İki tane, üç tane yapsa o muhteşem diyeceğim, öğrenci on dokuz yapıyor. E bir sınav sonra bakıyorum geri ikiye üçe düşmüş. Ya hayırdır, on dokuzdan ikiye nasıl düştün arkadaş? Ya da sen beş tane sınava girmişsin, hepsi iki, üç net, sonra on dokuza nasıl çıkmışsın? Mümkün mü? Mümkün değil. Ve bir de benim çocuk yapmaz demeyin. Çünkü her öğrenci fırsatını bulduğunda yapar. Burada öğrenciyi suçlayamayız. Öğrencidir. Öğrenci o imkan sağlanmamalı. Bu imkanı biz burada sağlamıyoruz. Kopya çekmesi mümkün değil. Çalışma salonumuzda iki gözetmen öğretmen, bir arkadaşımız e, sınav salonunda gezerek öğrencileri kontrol ediyor. Ben sınav salonunun üst tarafında merdivenden oradan ayrılmıyorum. Sınav boyunca ayakta tek bir yerde duruyorum. Hatta biraz zor da oluyor ama bütün öğrencilerimi oradan takip ediyorum. Şüphelendiğimiz bir durum mu var? Defalarca benim saatlerce kamera izlemişliğim var. Kameradan öğrencinin sınav sürecinde neler yaptığını oradan izliyorum. Kopya olmaması için elimizden geleni yapıyoruz ve olmuyor da. Neden yani kopya çeksen olur, çekmesen olur? E, sınavın geçerliliği buna bağlı. E, güvenirliliği olmayan bir sınavın geçerliliği de olmaz. Ona göre biz de bir ölçme değerlendirme yapamayız. Mümkün değil. Bizim öğrencimizin seviyesini, durumunu, ilerleme, gelişme, yerinde sayma durumu var mı yok mu bunu tespit edebileceğimiz tek yer kurumda yapılan deneme sınavıdır.
Bazı öğrencilerimiz de bunu bildiklerinden dolayı okul sınavlarında çok rahat bir şekilde sorular yapılabilip burada o fırsat tanınmadığı için ben hastayım, başım ağrıyor, bugün gelmeyeceğim, zaten okulda deneme sınavına girdim gibi türlü bahanelerle sınava katılmak istemiyorlar. Aman velilerim, sınavlarımıza, burada deneme sınavlarımıza lütfen öğrencilerimizi dahil edelim. Bizim için de sizin için de öğrencinin gerçek seviyesini görebileceğiniz tek yer bu sınavlar. O yüzden bu fırsat heba edilmesin, kaçırılmasın. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalınız.